Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Kısa kısa Türkçe notları serimize dil, iletişim, kültürle devam edeceğiz. Bununla ilgili yeterince video kanalımda mevcuttu. Bu dersimizde güzel bir bulmaca çözeceğiz. Haydi dilerseniz ve hazırsanız hemen başlayalım. Kısa kısa bilgiler şeklinde güzel bir bulmaca dostlarım, tekrar için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, soru 1. Gönderici ile alıcı arasındaki iletinin gönderiliş biçimi nedir değerli dostlar? Kanal, değil mi? Evet, buna kanal diyeceğiz. İletişimde gönderici ögesinin diğer adı nedir? Kaynak. Gönderici, diğer ismi kaynak. Unutmuyoruz dostlar. Duygu ve düşüncelerin çeşitli yollarla aktarılmasına ne denir? Genel olarak iletişim. Hemen yazalım. İletişim. Devam. Bir dilin bir bilgiyi iletmekten çok çağrışım uyandırmak ve estetik zevk oluşturmak amacıyla kullanıldığı işleve sanatsal işlev denir. Ancak buraya bu tutmadı. Ne yazacağız? Diğer bir adı şiirsel işlev. Evet, devam ediyoruz. 5. soru. Kaynağın gönderdiği iletiyi alan ögeye ne denir dostlar? Alıcı, değil mi? Hemen yazalım. Alıcı. İletişimde mesajın diğer adı nedir? İleti, değil mi? İleti. Evet, hemen yazalım. 7. İnsanların en sık kullandığı iletişim aracı. İnsanlar en sık neyi kullanır? Dil, değil mi? Dille iletişim kurmaya çalışırlar. Devam edelim. 8. soru. Alıcının göndericiye verdiği tepkiye ne denir? Dönüt. Hemen yazalım. Evet. Bir dilin tarihin bilinmeyen dönemlerinde kendisinden kopan ve büyük değişiklikler gösteren kollarına verilen addır. Nedir bu dostlar? Lehçe. Lehçeler arasında anlaşma yapmak mümkün değildir. Artık birbirine tamamen yabancılaşmıştır bunlar. Peki 10. soruya bakalım. Bir dilin yakın dönemde kopan kollarına ne ad verilir? Şive. Evet, şivelerde ufak tefek benzerlikler olabilir. Anlaşma sağlanabilir dostlarım. Peki devam edelim. 11. soru. Dilin duyguları dile getirme amacıyla kullanıldığı işleve ne diyeceğiz? Heyecana bağlı işlev diyeceğiz, değil mi? Heyecana bağlı. Evet. Devam edelim. 12. soru. Belirli bir topluluğun anladığı ve genelde kaba anlamlar içeren dile verilen isme ne diyeceğiz? Argo. Peki, iletişimin gerçekleştiği yere ne denir? Bağlam. Evet. Evet sevgili dostlarım, kısa bir bulmaca çözmek istedim sizle. Dil, iletişim, kültür üzerine güzel bir tekrar olur diye düşündüm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.